Evet, dediğiniz gibi bu hızlar buralar için tehlikeli biraz.
Şey yapar, montumuz falan çağırırız. iki üç arkadaşı çağırırız oraya İSKİ şeysine.
Hı hı.
Öyle bir resim çekersin abi. Ay İSKİ verdik diyor.
Olur, çok iyi olur. Şu son tır sevkiyatı da gelsin. O yolda zaten on beş yirmi dakikaya gelir buraya.
Çünkü insanlar bunu doğru kullanmıyor. Çok hızlı kullanıyorlar.
Abi yollar da müsait, baksana o kadar. Diğerleri gidecek ama değil mi?
Hepsi gidiyor.
Anlaşıldı.
Sadece iki tane kalacak. Onu ben hurdadan topladım.
Hı hı.
Geri kalan hepsi gidiyor abi. Şirket alıyor hepsini.
Bura final yeri ha?
Hı. Final mi? Ya abi.
<laughs>
Final yeri değil. Final yeri daha çok. Kolay gelsin. Takır tukur hiç ses yok paketlerde ya. Buralar yürümekle biter mi?
Abi maşallah. Yani İsminiz Mehmet'ti değil mi abi?
Hı?
İsminiz Mehmet'ti değil mi?
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Evet, İSKİ'nin şu anda biyolojik arıtma tesisleri Tuzla'dayız. E M altı teslimat sevkiyatı bitmek üzere. Şu anda kısa bir tur Mehmet Bey ile birlikte. Hem kullanıyoruz hem İSKİ'nin e, Tuzla'daki tesislerini Mehmet Bey'le kısa bir e, geziye çıktık. Mehmet Bey nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hayırlı olsun yeni E M altı modelimiz sizlere.
Teşekkürler, sağ olun.
Güle güle hayırlı işler de kullanmak nasip etsin.
Kazasız belasız kullanmak nasip etsin.
İnşallah. Yeriniz gayet büyükmüş. Kaç dönümdü burası toplamda?
Yaklaşık seksen dönüm.
Evet. Yollarınız da gayet güzel.
Evet.
Tam e, E M altının e, kullanımına uygun bir alan.
Gayet güzel, gayet iyi yollar.
Kaç saat gün içerisinde bir vardiyada kaç saat kullanıyorsunuz ortalama?
Sabah saat sekizde iş başımız, akşam saat altıda bitiyor.
Evet, sekizden altıya.
Evet, arada bir iki saat dinlenme şeyimiz var.
Ee,
Ondan sonra geri kalan çalışıyor.
evet. Çok güzel. Yük ağırlık olarak, tonaj olarak ne kadar yüklüyorsunuz maksimum?
Tonaj olarak yaklaşık dört yüz kiloya yakın.
dört yüz kilo, evet.
Evet.
Zaten E M altı'nın dört yüz elli bir kilogram neti var. E, netin üzerine çıkılıyor tabii ki.
Evet.
Yani altı yüz kilo, yedi yüz kilo e, tona varmadan bu kilolarda bir taşımacılığı sağlıyor.
Tabii ki çıkıyor.
E, gayet güzel. Yerli olmasının en büyük avantajı zaten servis sağlayıcısının direkt Türkiye içerisinde olması. Umarım hayırlı olur. İşlerinizde kolaylık sağlar size.
Teşekkürler, sağ olun. Gerçekten çok mükemmel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, alan da gayet güzel.
Bizim yerlerimiz böyle.
Evet.
Daha arka taraflar da var da.
Hı hı. Yollar da gayet öyle bozuk şeyi de yok. Dümdüz yol.
Yok, gayet güzel yollar ya. Tabii ufak tefek patlak olduğu zaman kazıyoruz, ediyoruz ama.
Aha.
Yok, bisikletler çok mükemmel.
Evet. Burası sadece atık su e, arıtma sesi değil mi?
Atık su arıtma tesisi.
Evet.
İleri biyolojik atık su arıtma tesisi.
Hı hı.
Burada arıtılıyor.
Evet.
Arıtıldıktan sonra e, belirli bir aynı evdeki çeşme suyumuz nasılsa aynen o şekil.
Evet.
Ondan sonra denize taşınıyor.
Çok güzel.
Hı hı.
Evet, kısa bir tur yaptık Mehmet Bey'le. Hem de İSKİ biyolojik arıtma tesislerini gezdik. Ee, diğer E M altılarımız da burada. Toplamda burada yirmi bir adet olacak. Onları da bekliyoruz. Ee, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun Mehmet Bey.
Güzel oldu.
Evet, güzel bir video oldu.
Tesisi gezdirdik.
Mehmet Bey'i de göstereyim size. Hayırlı olsun Mehmet Bey.
Onun hızı ne gösteriyor?